Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta Leon'un Leon'a yeni bir kostüm aldım arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir kostüm arkadaşlar. Bakın profilim de bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi profilim bu şekilde. Leon'la bir tek hesaplaşmaya gireceğim arkadaşlar. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar bu arada önceki videomuzu da izleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. İlk Brawl Stars video. Bilmeyenler ismi söyleyeyim arkadaşlar. Beni, beni dondurarak öldürdü. Adam sekiz kupa mı? Ya ama çok kupa. Bir tane daha maç yapalım arkadaşlar. Bu maç kaç gündür kazanmayı görmüyoruz. Gözümüz kazanmayı kaç gündür. Benim takipçilerim kazanmayı kaç gündür görmüyor. O yüzden şöyle bir şey yapıyorum. Arkadaşlar sizin benim arkadaşlar benim takipçilerim için şu an güzel bir şey yapıyorum. Taktik uyguluyorum. Bu arada arkadaşlar yüz abonede yüzümü göstereceğim. Bunu da size söyleyeyim. Arkadaşlar Max oğlum. Bak sen bana mı geleceksin? Bana mı geleceksin zavallı?
İnsanların yapısını ben seni görsem
Over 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 over.
Sokakları terk
Neden çarpı yapıyorsun lan? Ben de yaptım. Ne oluyor burada?
Kızım
Koş baby. Bye bye sana. Hayır ne oldu? Takım olama.
Kızlarımı görmüyorum.
Burada hemen hızlı bir şekilde koşuyorum. Bu arada bu izliyorsa ondan bu taktiği onlar için yapıyorum. Bakın arkadaşlar şimdi buradan dövecekler. Bakın buralarda geliyorlar. Gelmezlerse buradalardır. He, evet yoklarmış.
Göstermedi neyi kaldı? Evlat ne oldu?
Şimdi bakın buradan keseceğim bunları.
Evlat ne oldu?
Burada biri var mı?
Ya gerçekten sen kendi hesapını bilmem ne başı oluyor.
Oğlum Edgar nerede ya? Oğlum ya. Öldürmek istiyorum seni.
Hayır hayır. Ah be arkadaşlar, çok az kalmıştı. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuza like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.